Her gün sebzelerinizi sulayarak en iyisini yaptığınızı mı düşünüyorsunuz? Peki ya size aslında onlara zarar veriyor olabileceğinizi söylesem? Bugün sulama hakkındaki en büyük yanılgıyı ele alacağız. Günlük sulama gerektirenlerden haftada sadece bir kez su isteyenlere kadar beş farklı sebze grubunun ne sıklıkta sulanması gerektiğini keşfedeceksiniz. Ve evet, buna şaşıracaksınız. Birçok acemi bahçıvanın aklındaki düşünce şudur: Ne kadar çok su, o kadar iyi. Bu mantıklı, sonuçta su hayattır. Öyle değil mi? Ama işin aslı şu ki doğru sulama başlı başına bir bilimdir. Çok fazla su köklerin nefes alamamasına yol açar. Çok az su ise bitkilerin solmasına neden olur. Peki bu altın dengeyi nasıl kuracağız? İşte sır tam da burada yatıyor. Çünkü her sebze aynı değildir. Şimdi en başından ele alalım. Suyu en çok seven bitkiler hangileri? Bunlar salatalıklarınız ve lahanalarınız. Bu bitkiler tam anlamıyla su tüketimi şampiyonları. Neden mi? Salatalığın neredeyse yüzde doksan beşi sudan oluşur. Sululuğunu koruması için sürekli neme ihtiyaç duyar. Lahana da devasa yapraklarıyla bol su buharlaştırır. Sıkı bir baş oluşturabilmek için kesintisiz sulama ister. Peki onlara ideal koşulları nasıl sağlarız? Salatalıklar ve lahanalar çevrelerindeki toprağın her zaman nemli ama çamur gibi olmamasından hoşlanır. Sürekli nemli bir sünger gibi düşünün. Sıcak ve güneşli günlerde bu neredeyse her gün sulamak anlamına gelebilir. Evet, yanlış duymadınız. Özellikle bitkileriniz hafif topraklarda yetişiyorsa. Salatalıklar için toprağın üst tabakasının kurumaması çok önemlidir. Çünkü kök sistemleri oldukça yüzeyseldir. Eğer yeterli nem alamazlarsa meyveleri acılaşabilir. Lahana ile de benzer bir durum söz konusu. Özellikle baş oluşturma döneminde su eksikliği gevşek başlara veya hiç baş oluşmamasına neden olabilir. Bu bitkileri sulamak için en iyi zaman sabah erken saatlerdir. Böylece su günün sıcaklığı başlamadan toprağa çekilir ve yapraklar kurur. Bu da mantar hastalıkları riskini azaltır. Sulama yaparken doğrudan kök bölgesine odaklanın, yaprakları ıslatmamaya özen gösterin, özellikle salatalıkların. Unutmayın, bu bitkiler suyu sever ama kararında. Aşırı sulama, yetersiz sulama kadar tehlikelidir. Kök çürümesine yol açabilir. Dolayısıyla salatalık ve lahana için sık ve yeterli sulama şart. Ancak bu şekilde güçlü bitkiler ve bol hasat elde edebilirsiniz. Şimdi de domates ve biberlere geçelim. Onlar için ölçülü olmak çok önemli, aceleye hiç gerek yok. Su vereceğiz tabii ama abartmadan. Bu bitkiler kök bölgesinde aşırı nemi sevmez. Çünkü kökleri derine iner. Bu yüzden her gün sulamaya ihtiyaç duymazlar. Aksine seyrek ama bol sulama köklerin daha derine inmesini teşvik eder. Bu da bitkiyi güçlendirir. Peki ne zaman sulayacağınızı nasıl anlarsınız?
Parmağınızı toprağa iki üç santimetre kadar batırın. Eğer bu derinlikte toprak kuru geliyorsa sulama zamanı gelmiş demektir. Suyu bolca verin ki derindeki köklere ulaşsın. Genellikle sıcak havalarda iki üç günde bir, serin havalarda ise dört beş günde bir sulamak yeterli olabilir. Özellikle domateslerde ani nem değişikliklerinden kaçının. Örneğin, uzun süren kuraklığın ardından birdenbire bol sulama yapmak meyvelerin çatlamasına neden olabilir. Düzensiz sulama aynı zamanda domatesin ucunda görülen koyu lekeler şeklinde ortaya çıkan uç çürüklüğüne de yol açar. Bu durum genellikle bitkinin kalsiyum alımındaki dengesizlikten kaynaklanır. Biberler de sürekli nemli toprağı pek sevmez. Aşırı sulama kök çürümesine yol açabilir. Onları da aynı şekilde sulayın. Kök bölgesine, toprağın derinlemesine nemleneceği şekilde ve her zaman sabah. Şöyle düşünün, domates veya biber fidanı suyu şükranla içiyor ama asla birikintinin içinde durmuyor. İşte bu denge, hem biberden hem de domatesten bol ve sağlıklı ürün almanın anahtarıdır. Peki ya kök sebzeler? Havuç, pancar, patates, işte bunlar beklemeyi iyi bilen bitkiler. Sık ve yüzeysel sulamayı hiç sevmezler. Onlar için gereken seyrek ama gerçekten bol bir sulamadır. Bu sayede kökler yüzeyde kalmak yerine derinlere iner. Neden mi? Uzun bir havuç veya pancar kökünü gözünüzde canlandırın. Eğer her gün azar azar sulama yaparsanız su sadece birkaç santim derine iner. Sonuç olarak kökler nemi yüzeyde buldukları için yatay olarak toprağın hemen altında gelişmeye başlar. Derinlere inme ihtiyacı duymazlar. Bu da demektir ki kök sebzeleriniz küçük, şekilsiz kalır ve sıcak havalarda kolayca kuruyabilirler. Bu yüzden havuç, pancar veya patates sularken daha uzun süre ve daha bol su verin. Suyun toprağa yirmi otuz santim derinliğe kadar iyice işlemesini sağlayın. Bu, kökleri dikey olarak toprağın derinliklerine doğru büyümeye teşvik eder. Sonuç mu? Büyük, düzgün ve sulu kök sebzeler elde edersiniz. Üstelik bunlar kuraklığa karşı daha dayanıklı olur ve daha uzun süre saklanabilir. Ne sıklıkla sulamalı? Genellikle haftada bir yeterlidir. Hatta hava serin veya yağışlıysa daha da seyrek olabilir. Ama sulama yaptığınızda bunu hakkını vererek derinlemesine yapın. En iyi zaman yine sabah saatleridir. Böylece toprak suyu iyice emer. Öğlen sıcağında sulamaktan kaçının, suyun çoğu zaten buharlaşıp gider. Köklerinin ne kadar derine indiğini düşünün ve toprağı o derinliğe kadar sulamanın neden bu kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. İşte bu, en iyi kök sebzeleri yetiştirmenin sırrı.
Baklagiller, bezelye ve fasulye. İstikrarı severler. Çok sık değil ama düzenli. Bu bitkiler pek çok diğeri gibi aşırı uçları sevmez. Ne kuraklık ne de aşırı sulama. Bezelye ve fasulye sürekli ama ölçülü neme ihtiyaç duyar. Aşırı sulanmamış ama kurumamış, hafif nemli kalan toprakta harika gelişirler. Özellikle çiçeklenme ve bakla oluşumu döneminde onlara yeterli sulama sağlamak çok önemlidir. Bu dönemde nem eksikliği çiçeklerin dökülmesine veya boş bakla oluşumuna yol açabilir. Ne sıklıkla sulamalıyız? Genellikle hava durumuna bağlı olarak üç dört günde bir. Aşırı sıcaklarda belki daha sık. Serin veya yağmurlu günlerde ise sulamayı azaltabilirsiniz. Önemli olan düzenliliktir. Sulamalar arasında toprağın tamamen kurumasını engelleyin. Ama bataklık haline de getirmeyin. Baklagilleri kökten sulayın. Mantar hastalıklarının gelişimini önlemek için yaprakları ıslatmamaya özen gösterin. Ve her zaman olduğu gibi erken sabah sulama için ideal zamandır. Bu, bitkilere günün sıcağı başlamadan suyu emme fırsatı verir. Doğru sulama, bezelye ve fasulyenin güçlü ve sağlıklı büyümesine yardımcı olur. Ve tabii ki size lezzetli ve sulu baklalardan bol hasat sunar. Son olarak suya en az ihtiyaç duyanlardan bahsedelim. Soğan ve sarımsak. Düşünün ki ne kadar da az su isterler. Onları aşırı sulamak o kadar kolay ki bu bitkiler özellikle gelişimin son aşamalarında sulama konusunda hiç nazlı değiller. Başlangıçta soğan ve sarımsak kök sistemlerini ve yeşil aksamlarını geliştirirken elbette neme ihtiyaç duyarlar. Bu ilk dönemde sulama orta düzeyde yapılabilir. Ancak soğan veya sarımsak dişleri oluşmaya ve dolgunlaşmaya başladığında su ihtiyacı hızla düşer. Aslında soğan ve sarımsak için aşırı sulama oldukça tehlikelidir. Bu durum soğanların çürümesine ve çeşitli mantar hastalıklarının ortaya çıkmasına neden olabilir. Saksıdaki çiçeğinizi yanlışlıkla fazla suladığınızda ne olduğunu düşünün, soğan için de durum aynıdır. Sadece çürümeye başlar. Bununla birlikte aşırı nem hasadın dayanıklılığını ve kış boyu saklanma kalitesini de olumsuz etkiler. Çok nemli topraklarda yetişen soğanlar kışın iyi saklanmazlar. Peki ne sıklıkla sulamalı? İlk dönemde, yani başlangıçta yağmur yoksa beş ila yedi günde bir sulama yeterlidir. Ancak soğanlar veya sarımsak dişleri belirginleşip büyümeye başladığında, yani hasattan yaklaşık bir ay kadar önce sulamayı tamamen kesmelisiniz. Önemli olan her sulama arasında toprağın iyice kurumasını beklemektir. Bu bitkileri güçlendirir ve kışın dayanıklı, iyi saklanabilen soğanların oluşmasına yardımcı olur. Kısacası soğan ve sarımsak için genellikle az su daha iyi ürün demektir. Şimdi gelelim en ilginç kısma. Belki hep solmuş yaprakların su eksikliği anlamına geldiğini düşünmüşsünüzdür.
Ve çoğu zaman da öyledir. Ama işte size şok edici bir bilgi. Solgunluk aşırı sulama belirtisi olabilir. Evet, yanlış duymadınız. Kökler aşırı suya maruz kaldığında oksijen eksikliğinden boğulurlar. Bitki etrafında su olsa bile nemi düzgünce ememez. Bu durum yaprakların diriliğini kaybetmesine ve sanki susuzluktan ölüyormuş gibi görünmesine neden olur. Ama aslında boğuluyorlar. Bu, fide ve genç bitkilerin ölümünün en yaygın nedenlerinden biridir. Bu yüzden her sebzenin kendine özgü ihtiyacını bilmek sadece programa göre veya göz kararı sulamaktan çok daha önemlidir. Öyleyse tüm sebzelerin aynı şekilde su içmediğini öğrenmiş olduk. Salatalık ve lahanalar sürekli nem ister, domates ve biberler ölçülü sulamayı sever. Kök bitkileri nadir ama bol su ister. Bezelye ve fasulye istikrarı severken soğan ve sarımsak neredeyse hiç sulamaya ihtiyaç duymaz. Unutmayın, solgunluk her zaman susuzluk demek değildir. Bazen boğulan bir bitkinin yardım çığlığıdır. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Artık kendinizi daha deneyimli bir bahçıvan gibi hissediyorsanız beğenmeyi, yeni ipuçlarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Peki sizin hangi bitkiniz yanlış sulama yüzünden en çok sıkıntı yaşıyor? Hikayenizi yorumlarda paylaşın.